Bismillahirrahmanirrahim. Benim en büyük oğlum 4-5 aylıktı herhalde. İshal olmuştu çok kötü. Doktorlar yoktu bizim orada o zaman. Diyarbakır'a götürmüştüm. Diyarbakır'da Tosunoğlu hatırımda kaldığı kadar bir doktor da ameliyat etti, ilacını aldık. Ondan sonra bir akrabanın evinde kaldık. Bana dedi ki Malasi'de meşhur kitapları Ulu Cami Şafiiler tarafında ikindi namazından sonra okunuyor, dinledin mi? Yok valla dedim. Merak ettim, o gece gelmedim. Diğer gün gittim, ikindi namazı namaz kıldık. Tahminen ya orta mezun veya lise birinci sınıf veya Mehmet Kayar abinin oğlu çıktı muhasebe, muhasebenin üzerine böyle Mucizat-ı Ahmediye'de 19. mektupta Kurt bahsini okudu. Ben doğrusu çok ağlamıştım, çok dokundu bana. Ondan sonra orada çıkınca işte bir hanımlar haberi, bir gençler haberi falan birkaç tane kitap aldım. Geldim eve, bu kitapları okuyorum tabii. <laughs> Onda iki kelime ancak anlıyorum ama o iki kelime manevi tefsir olduğu için insanı hoplatıyor, yani koşturuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben o zaman bisikletim vardı. Her cuma evimiz Batman'daydı. Köyden, Tilmiz'den gelmiştik tabi. Her cuma babamın mezarına gidiyordum. Tabi Risale-i Nur yüksek bir ilimdir. Herkes onu anlamıyordu. O hele bir o zaman insanlar çok cahil. Ben de mezar ziyaretimi yaptıktan sonra ya öğretmen veya imama giderdim. O gün okula gittim. Rahmetli Ali Uçar da Bileyder köyün ilkokul öğretmeniydi. O da arkadaşlarıyla beraber Tilmiz'in köyün öğretmenine ziyarete gelmişti. Gittim baktım çok büyük bir topluluk öğretmenler. Tabii bir nur talebesi böyle bir kalabalığı gördüğü zaman davasını takdim eder. Ben de davamı takdim ettim işte böyle bir eser var filan filan. O, rahmetli Ali Uçar şiddetle karşı çıktı. Ya ben yok diyorum, evet diyor. Sayfa veriyor işte hanımlar haberi de böyle böyle böyle, lemalarda böyle, mektubatta böyle ezberlemiş. Ve dört beş kelime doğru, o tekrar hep yalan iftira. Velhasıl epey şey yaptı, tartışık. Dedim ya kardeşim ben evet diyorum sen yok diyorsun. Sen bunu nerede okumuşsun? Dedi Çetin Özek'in İçyüzü adındaki kitabından okudum. O zaman rahatladım. Çetin Özek bir komünistti, bir hukuk asistanıydı. Dedim peki madem ki öyledir, sen o kitabı getir. Ben de diğer kitapları getirip sayfayı gösteririz. Eğer senin söylediğin doğruysa Ben bu kitapları daha okumam. Ama yalansa sen külliyatı okuyacaksın. Tamam dedi, onun üzerine karar verdik. Ama adam geldi baktık, öyle adam öyle yalan söylemiş ki insan duygusunu taşıyan bir insan utanır bu kadar yalan söylemeye. Tabii Ali çok zoruna gitti, çok şaşırdı. Böyle o gece sabaha kadar Risale okudu. Tabii o kabiliyeti biz görünce biz de onu ziyafetler, <laughs> davetler falan ettik elhamdülillah. Sonra memleketimize, hatta Türkiye ve Almanya her tarafa çok faydalı bir Kur'an hadimi oldu. Allah bizi onun bereketinde, himmetinde ayırmasın. Bu Risale-i himmetidir, onun bereketidir. Şahısların şeyi değildir. Allah o dava son nefese kadar hepimizi hadim kılsın inşallah.